Hem yerelde hem burada hem de parlamentoda hiçbir şekilde bizleri yalnız bırakmadılar. Her fırsatta sesimiz oldular. Biz kendilerine özellikle sendika olarak ve buradaki AdkoTurk işçileri olarak da gerçekten bunu canı gönülden söylüyorum. Samimiyetimle çok teşekkür ediyorum.
Çok moralle direniyorsunuz. Gerçekten çok güçlü bir dayanışmanız var. Berkalper'le beraber her iki grupta. Berkalper'deki süreçte güzel bir sonuç oldu. Umarım devamı da güzel gelir. Görüşmeler süreci başladı. Bu biraz gerçekten direnişli oldu. Yani hem buranın direnişi hem Berkalper'in direnişi, burada gösterilen kararlılık sonucu gerçekleşti. Yoksa biliyoruz ki patronlar da devlet de hiçbir hak vermeye yanaşmıyor vallahi. Yani işin gerçeği bu maalesef. Ancak biz mücadele edersek, gerçekten işçiler mücadele ederse bir sonuç alabiliyoruz. Bunun en açık örneği de aslında Berkalper oldu. Umuyoruz ki buradaki direnişte de böyle bir sonuç alacak. Biz her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Çünkü yani hepiniz biliyorsunuz, işçiden, emekçiden yana bir partiyiz. Emeğin hakkını savunan bir partiyiz. Kadınları savunan bir partiyiz özellikle de. Kadınların özgürlüğünü, kadınlara yönelik saldırılara karşı dur diyen bir partiyiz. O anlamda elbette ki hep yanınızda olacağız. Fırsat buldukça gelmeye çalışıyoruz. Gerçekten aslında gece gündüz burada kalmak isteriz ama çok iş var tabii bizim açımızdan. Yani çok direniş alanları var, meclis var, o var, bu var. Her yere gitmek durumunda kaldığımız için fırsat yakaladıkça gelmeye çalışıyoruz. Bugün de bir kez daha yanınızdayız. Direnen işçiler kazanacak, kadınlar kazanacak. Buna eminiz. Gerçekten bir kez daha iyi ki varsınız, iyi ki direniştesiniz, mücadeledesiniz, iyi ki haklarınızdan vazgeçmiyorsunuz, geri durmuyorsunuz. Bu çok önemli. Çünkü böyle yaparak ancak kazanabileceğiz hep beraber. Patronlara karşı, sermaye gruplarına karşı, devlete karşı tek kazanma yöntemimiz bu. Bir kez daha hepinizi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok güzelsiniz.
Kişisel olarak benim de hayatımda önemli bir yeri var bu işçi direnişlerinin. Sendikal bir gelenekten geliyorum. Sendikal süreçlerden, böyle <laughs> direnişlerden geliyorum ve hafızamda çok önemli bir direnişi örneklemek istiyorum size. Başlarken de orada bulunduğum için. Ankara'daki tekel direnişi. Böyle yaprağın kımıldamadığı bir zamanda, herkesin yine kendini çok umutsuz hissettiği bir zamanda Ankara'nın göbeğinde uzun zamandır hakları için mücadele eden, o zaman fabrikaların satılması, özelleştirilmesi tartışmaları vardı. İşçiler canlarını çok yakan bu karar karşısında Ankara'nın göbeğinde günlerce soğukta, karda, kışta oturdular ve direndiler. Belki de Türkiye'nin gördüğü, son dönemlerde gördüğü en büyük ve en önemli direnişti o. Tekel direnişi.
İşçi sınıfının, işçilerin, emekçilerin hiçbir hakkı kolay kazanılmadı. Hiçbir hakkı kolay elde edilmedi. Şimdi elde edilmiş bütün hakları da elimizden almaya kalkan azgın bir patron ve sermaye saldırısı var. Yani bizden öncekilerin bedel ödeyerek kazandığı hakları dahi gasp ederek çok daha kötü koşullarda bir çalışma sistemi oluşturmak ve yüksek kâr etmek üzere azgınca saldıran bir sermaye ve patron grubu var. Dolayısıyla sizin burada 71 günlük direnişinizin mayaladığı şey belki hani burada otururken çok fark etmiyor olunabilir bazen. Ama mayaladığı şey umuttur. Her şeyin çok kötü gittiğini gördüğümüz bu ülkede umuttur. Hani hala aklımız, bilincimiz, emeğimiz ve insan olarak varlığımızı yok etmek isteyenler karşısında biz yan yana el ele tutuştuk mu bütün zorlukların üstesinden gelebiliriz diyen bir umuttur. Bu o kadar değerli ki bu aralar. O kadar değerli ki bizi çaresiz hissettirenler karşısında direnerek varlık gösteren işçilerin, özellikle de erkek arkadaşlar dursun, kadın işçilerin simgelediği şey muazzam büyük bir umuttur. Dışarıdan bakanların bakmayın çok sesi çıkmıyor diye düşünerek bakmayın. Siz her birinin gönlüne, kalbine, bilincine aynı zamanda direnişi bir daha hatırlatan, direnmekten başka bir çaremiz olmadığını hatırlatan bir umut mayalıyorsunuz. Bundan daha değerli bir şey yok. Ve eminim bu direniş sonunda mutlaka sizin istediğiniz haklara kavuştuğunuz bir şekilde bir biçimiyle gerçekleşecek ve başarıya ulaşacaktır. Emeğinize sağlık. Varlığınız bizim için son derece önemli. Biz de parti olarak elimizden geldiğince bütün vekillerimiz ve diğer sözcülerimizle sizin haklarınızın söylendiği bütün mecralarda hem direnişinizi hem haklı davanızı anlatmaya, aktarmaya, dayanışma içinde olmaya, birlikte olmaya devam edeceğiz. Teşekkürler direnişiniz.
Kış geliyor. Soğuk bir kış geliyor. Kış sadece soğukla gelmiyor. Yağmur gibi zamla geliyor. Doğalgaz, elektrik, yiyecek, içecek her şeye zam yapılmaya devam ediyor. Ve bu kış koşullarını biz direnerek karşılamaya hazırlanıyoruz. Bizi Burada direnişe sürükleyen patronun kendisi. Patronlar ülkenin her yerinde sendikalara karşı düşmanca siyaset izlemeye devam ediyorlar. Sendikalı işçilerin olduğu her yerde saldırıyorlar. Sendikalaşmanın önünü kesmek için de ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yaptıkları iş, ilk iş sendikalaşmaya öncelik eden, önderlik eden işçileri işten çıkarmak oldu. Ve ülkenin her yerinde de işçiler sendikalı olmak için direnişler başlatmış durumdalar ve önemli kazanımlar elde ediyorlar. Bir kere daha açığa çıktı ki direnmeden hiçbir şey kazanılmıyor. İşte Xiaomi fabrikalarında açığa çıktı. Asgari ücretin yarısı kadar ücret veriyordu. İşçiler ayağa kalkınca bu belli oldu. İşçiler haklarını kazandılar. Benzer direnişler başka fabrikalarda da oldu. İşçiler işten çıkardılar. Fabrika işgal edildi, işçiler kazandılar. Daha yeni işte Antep bölgesinde bir tekstil fabrikasına gene Uğur Tekstil'de yasakla engel olmaya kalkmıştı. Fabrikayı kapatmıştı. Yeniden sendika oraya girdi. Birleşik Metal İş benzer şeyleri yaptı. Patronlar niye sendikalardan bu kadar korkuyorlar sorusu aslında bir tek şey gösteriyor. Patronlar sendikalardan değil, işçilerin sendikalarda örgütlü mücadele yürütmesinden korkuyorlar. Biliyorlar ki örgütlü mücadele yürütüldüğünde, yani işçi işçiye sırtını dayamaya başladığında, kafasını kaldırdığında haklarını korumayı da becerecek. Çünkü onlar bizim hiçbir hakkımızı kazanmamızı istemiyorlar. Asgari ücretle çoğu yerde öyle işçileri çalıştırmaya zorluyorlar. Yaklaşık 40 milyon insan asgari ücretle geçiniyor. Asgari ücret nedir? Asgari ücret 2800 küsur liradır ve açlık sınırının altında. Yani bu koşullarda asgari ücretle çalışmakla açlıktan ölmek arasında bir fark kalmamış durumda. Sadece asgari ücret dayatmıyorlar. İnsanlıktan da çıkarmaya çalışıyorlar. Çalışma koşulları köleliğin daha kötüsü durumda. Her çeşit hakareti yapıyorlar. Her çeşit kötü koşulda işçi çalışmaya zorluyorlar. Ve işçiye bir tek seçenek kalıyor. Ya direnecek ya da köleliğe razı gelecek. Burada yapılması gerekeni gösteriyorsunuz. Bütün işçilere aslında bir yol gösteriliyor burada. Ve bu zulmün altında, bu sefaletin altında bütün çalışan herkese ben AdkoTurk işçisine bakmasını öneriyorum. AdkoTurk işçisiyle yan yana gelmeyi çağırıyorum. Çünkü burada onurlu bir direnişin nasıl ortaya konulacağı gösterildi. BELKP'de de gösterilmişti. Şimdi devam ediyor. Bu direniş eninde sonunda kazanacak.
Çünkü bu direniş yalnız kalmayacak. Ülkenin bütün işçilerinin sorunları burada özetlenmiş durumda. Ülkenin bütün işçilerin talepleri de burada özetlenmiş durumda. Siz burada direniyorsunuz. Bize düşen iş bu direnişi büyütmektir. Bize düşen iş buradaki direnişin sesini Ankara'ya, buradaki direnişin sesini İstanbul'a, bütün fabrikalara taşımaktır. Bu bütün sendikaların, bütün işçilerin görevi. Dayanışarak, yan yana gelerek, omuz omuza gelerek bunu kazanacağımıza inanıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki direniyorsunuz. Büyük yol açtınız. Bu yolu büyütmek bize düşüyor. Beraber bunu kazanacağız diyoruz.
Ben AdkoTurk İndomie firmasında çalışmaktaydım. Kod 29'dan Nisan'ın 30'unda çıkartıldım. Biz sendikanın bize tanıdığı, anayasanın bize tanıdığı sendikal hakkı kullandık. Ve bu hakkımızı ararken de kendimizi ne hikmetse kapıda bulduk. Biz bunu doğru yoldan hak etmemiştik. Haksız ve hukuksuzca yargılandık. Sorumsuzca da kapıya atıldık. Sebep gösteremediler. Sadece maske işte uygunsuzluk dediler. Bizler bunu hak etmemiştik. Ben 5 yılımı verdim bu firmaya. Ama karşılığında koskoca bir hiçle kapıya atıldık. Sadece insanların bu konuda bizlerin yanında olmasını temenni ediyorum. Sendika her insanın, her arkadaşımızın en doğal hakkıdır. Anayasa bu konuda zaten gereğini söylemiş. Herkes bu sendikadan kendi üzerine düşeni yapmasını istiyoruz. Sendika doğal bir haktır. Herkesi de bu konuda, bu yolda bizim bu direnişimize bekliyoruz. Biz kapıya atıldık ama sendikamız bize sahip çıktı. Hiçbir şekilde bizi mağdur etmedi. Buranın giderleri, ayrıca maaşımızı da her ay yatırmak kaydıyla bizi burada dimdik ayakta tuttu. Biz yıkılmadık, biz başaracağız, biz kazanacağız.
AdkoTürk'te aktif olarak 4 senedir çalışıyordum 2017'den beri. 2017'nin sonunda işte bu sene birkaç ay öncesinde direnişten beri de buradayım. Sonra direnişimiz greve dönüştü. Şu anda okulda, sabah gidiyor, akşam geliyor. Zaten direnişte birkaç kere yanımdaydı. Bana destek oldu. Küçük olmasına rağmen, 8. sınıf öğrencisi olmasına rağmen Türkiye'nin gerçeklerini gördü maalesef. İşçiye değer verilmediğini, İşçi ikinci sınıf bir vatandaş olduğunu, hatta üçüncü sınıf bir vatandaş olduğunu gördü. Sendika olarak sendikanın arkasındayız. Çünkü sendikamız iyi bir sendika. Haklarımızı koruyan bir sendika.
Sendikamız nereye, biz oraya.
Arkamızda görmüş olduğunuz firmada yaklaşık 3 yıldır çalışıyorum ben. İçeride hazır noodle üretimi yapılıyor, makarna. Bizler içeride sendikalaşmaya başladıktan sonra daha öncesi de var tabii, bunun 2017'de bir sendikalaşma yaşandı. Sonrasında itirazın arkasından sürecin uzamasıyla birlikte tekrar bir yetki alındı. Yetkinin gelmesiyle birlikte ve içeride bunu işverenin duymasıyla beraber tabii içeride işçi kıyımı başladı. Kod 29'a tabi tutaraktan bizleri ve birçok arkadaşımızı işten çıkardılar. Burası yabancı menşeli bir firma. İki ortak, Suriye ve Endonezyalı iki ortak çalıştırıyor burayı. İçeride gerçekten sendikalaşma başladıktan sonra gerçekten müthiş bir baskı var insanların üzerine. Yıldırma, bıktırma ve buna bağlı olarak işte mobbingler var. İnsanlar sırf işte sendikalaşmasın, haklarından vazgeçsin diye, insanlar işten çıksın diye bayağı bir uğraştılar. Neticesinde bizler çıkarıldıktan sonra dışarıda bizler direnişe geçtik. 129 günlük bir direniş başlattık. Arkasından grevimiz, yasal grevimiz başladı ve yaklaşık 71 gündür grevdeyiz. Bu sürecimiz halen devam ediyor. Tabii bu süreçte neler yaşandı? İçeride işveren hiçbir koşulda sendikayla masaya oturmayacağını, sendikayı içeri almak istemediğini, üçüncü bir kişiyle firmayı yönetmek istemediğini açık açık her seferinde beyan ediyor. Bizler de bu yönde bakanlığın bize sunmuş olduğu yasal haklarımızı kullanmak istiyoruz. Sendikal haklarımızdan vazgeçmek istemiyoruz ve bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz.